Merhaba arkadaşlar, bugün biz size yemek yapacağız. Bir tane şimdi de başlıyoruz. Bir tane pizzam var. Böyle koyayım hemen. Bir tane yengeç var. Ondan sonra bir tane bu çıktı. Ondan sonra da bir tane tostumuz var.
Tost ekmeğimiz, evet.
Ondan sonra bir tane var, bir tane kurabiye var gördüğünüz gibi.
Evet.
Bardak da var. Böyle. Ondan sonra da bunlar var. Et.
Balık.
Balık var. Bunun içine koyacağız. Bakın yüzüme. Pembiş pembiş. Başka hamburgerimiz var. Ondan sonra bir tane beyaz bir kekimiz var. Bu da uçağımız.
Bıçağımız, evet.
Şunun üstüne koyalım da. Ondan sonra bir tanecik şunlardan var. Kaşık ne alaka?
Onda yemek yapacağız ya, karıştırman için kaşığı.
Aha, böyle karıştırıyoruz. Kaşık lazım değil. Şuraya.
Tamam.
Ondan sonra ne varmış bakayım. Biraz bir tanecik süt.
Hı hı. Sütü bardakların yanına koy.
Gördüğünüz gibi.
Kahve yaparız. Koy oraya.
Tamam. Tamam, dur rengi çalayım.
Heh. Tamam.
Tamam.
Bakalım başka neler var çantamızda. Wow, biber dolması. Dolmalık biber değil mi?
Evet. Avokado.
Evet.
Ondan sonra da ne var? Ondan sonra çiğ balık.
Evet, balık var. Kulüp kulüp kulüp.
Kurula kurula yüzüyor balıkçı Hasan geliyor.
<laughs>
Başka yumurta için göster.
Sürpriz.
Şimdi hanımefendi. Bunları buraya koyayım yumurtayı bence. Paprikamız için göster.
O kabak.
Bak.
Evet, onu koy. Heh, kapat öyle. Koy kenara, tamam.
Başka nelerimiz var?
Başka mısırımız var.
Evet, onu da sonra soyacağız. Onu da koy yumurtanın yanına.
Ay abi geldi.
Tamam, getir. Koy onu da. İstersen şöyle koy. Heh, daha güzel duruyor.
Dur şöyle yapayım. Şuraya koyayım da.
Evet, öyle olur. Tamam. Bakalım çantamızda neler var. Wow. Domates var. Bunu da çıkar.
Başka fasulyemiz var.
Fasulyemizi de evet, onu da ekleyeceğiz sonra. Onu da koy kenara.
Bu dondurma külahı.
Evet.
Geliyordu o. Egal bu kalsın orada. Bir tane için evet.
Narımız var. Evet, onu da koyayım.
Şeker gibiymiş. Dondurmamız var bir tane.
Evet, orada bak. Öbür dondurmanın altı orada.
Aa, evet doğru ya. Geçeyim.
Evet. Wow, dondurma bile var.
Bunu nereye koyacağız?
Onu ver bana.
Ben bunu nasıl koyacağımı biliyorum. Şöyle koyacağım.
Şöyle bir koyalım. Durur. Evet. Durdu. Ama düşebilir ha, dikkat et. O nedir Defne? Pasta galiba.
Ay.
Evet, onu da koyalım. Sallanıyor. <laughs> Dondurmayı istersen şöyle yapalım Defne. Bardağın içine koyalım. Heh.
<laughs> Evet çok güzel oldu öyle.
Evet. O nedir Defne?
Gel. Bilin.
Turta. Çok güzel.
Turta.
Evet, pasta.
Hem. Evet turta. Bir tanemcik musumuz var.
Evet, muzumuz da var.
Ama onu sonra söyleyeceğim. Müşteri.
Bu nedir?
Bu gelin.
O ne Defne? Donut.
Ha, çilekli.
Evet, çilekli.
Bir tane yesayımız gelecek.
Evet, portakal suyumuz var.
Portakal. Bunu tabağın üstüne de koyabilirim ama şuraya koy.
Tamam.
Ondan sonra bir tane daha şeyimiz var.
Kesme tahtamız var. Onu da koy önüne.
Bulume.
Evet, çiçekli.
Evet, çiçekli. Bir tane daha süt çıktı.
Hı hı, onu da şu kenara koy istersen. Mısırın arkasına.
Ay.
Tamam.
Bir tane simit. Gelin arkadaşlar.
Bu da donut galiba.
Tamam.
Evet, çilekli. Bunu da koyalım oraya. Bakalım bitiyor herhalde değil mi? Az kaldı. Bıçağımız çıkmış. Onu da kaşıkla çatalın yanına koy. Evet.
Bak.
Evet, az kalmış, çıkart.
Bir tane de sosisimiz.
Sosisimiz var.
Bunu da şuraya koyacağım. Ne?
Evet, bir tane daha çilekli pastamız var.
Tam.
Koy oraya.
Bunu beyazın yanı.
Evet, beyazın yanına koyabilirsin.
Domates.
Domatesimiz var. Defne domates çok sever.
Nereye koysam bunu? Şuraya koy.
Koy oraya bir yere kızım. Heh, fark etmez.
Bir tane dik. Hadi bakma içine.
Evet, şimdi masada yer kalmadığı için çantamızı Defne'nin yanına koyduk. Evet, o da var. Onu da koy şimdi masaya. Meyvemiz.
Bunu da ben çok seviyordum.
Evet, bu meyveyi de seviyor.
Bebekken ben çok seviyordum bunu işleri. Bakın.
Mango.
Mango. Gene
Bir tane daha ekmek çıktı.
toz.
Tost ekmeği.
Böyle beyaz paprika.
Patlıcan.
Patlıcan. Böyle bak bunu böyle çok yakıştı.
Evet, daha var mı çantanda bir şey?
Aha.
Neler kaldı? Aa, az kalmış.
Aha.
Evet, bir tane daha tatlı çıktı. Onu da koy. Aa, bir tane daha patlıcan çıktı.
Ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bunu çevirdim açıldı gördüğünüz gibi
Evet. Biraz istersen onu bıçakla da kesip açabilirsin. Önce bir hepsini çıkar çantandan.
iki tane kaldı arkadaşlar.
Evet, bu arılar da bizi rahat bırakmıyor burada. Çok arı var değil mi Defne?
Hı hı. Evet. Ağırdı. Fıs fıs.
Evet, bu da ıstakozumuz var bir tane de.
Evet. Ama daha yer kalmadı ama şuralarda kaldı. Bir tane vardı bakın.
Bir tane de makarnamız var.
Bir tane mısır.
Mısır mı makarna mı? Mısır galiba. Evet, mısırımızı da koy oraya. Tamam. Evet, şimdi şöyle bir bakalım nelerimiz var. Oo, bir sürü şeylerimiz var Defne.
Kurabiye. Anne kurabiye.
Tamam, alacağız onu şimdi. Bak, bir sürü yemeklerimiz var.
Evet.
İlk olarak ben bu avokado.
Evet, avokadoyu hazırlayalım. Wow, ne güzel kestin. İçi de avokadonun çok güzel. Hadi bakalım, merakla bekliyorum yemeğin nasıl olacak.
Hı? Bir tane koyayım.
Evet, yeterli.
Şimdi de sıfırlayayım ben.
Evet, bir tane de fasulye olsun.
Bunu makasla kesemeyiz. Bunu elimizle.
Evet, bezelye elle ayıklanır. Heh. Şimdi bir de onu da koy avokadonun yanına.
Küçük, küçük bir tane.
Bir de ben balık istiyorum.
Balık mı?
Evet.
Tamam. Yumurta?
Ha evet, tamam, yumurta istiyorum. Avokadonun üstüne yumurta koyun.
İlk önce balıktan.
Balığı başka tabağa koy ama oraya sığmaz.
Bence de. Şimdi balığı kesebiliriz. Şöyle. Tamam. Ay balığımız düşüyor. Kurula kurula yüzüyor kırılmış balık. Ve de şimdi de yumurta. En sevdiğim.
Evet, yumurta. Hadi kır bakalım şimdi yumurtayı.
Dur böyle açılmıyor.
Masaya vur böyle tak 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 tak. Heh, şimdi
Dur.
evet, yumurta çıkıyor. Hadi.
Sıcak dur.
Wow. <laughs> Yumurta çıktı. Ama bu yumurta çok, bana bir tane yeter yarısı. Onu kes makasla, bıçakla kes istersen.
Ay. Yumurtamızın kapı.
Bir tane de yumurta koyunuz.
Uy.
Evet, bir tane yumurta koy. Oh, çok güzel oldu.
Bu da oldu şimdi de öbürsüne.
Evet. Şöyle yapalım. Bakın, Defne Hanım'ın bana hazırladığı avokado, bezelye, yumurta ve balık. Çok lezzetli görünüyor.
Avokado.
Evet.
Bir suyu da koyayım.
Evet, bir tane de meyve suyu koymuş bana. Çok güzel görünüyor.
Siz çekilin, ben hazırlayayım biraz.
Bir de ben tatlı istiyorum yemekten sonra, tamam mı? Ben şimdi bunu yiyeyim.
Hı.
Siz bana tatlı da hazırlayın.
Ben sosis de koyacağım, tamam mı?
Tamam. Ben şimdi bunu yiyorum. Siz bana bir de tatlı yapın. Bir de kahve istiyorum.
Tamam. Tamam.
Çok lezzetli. Bakın. Balığımı yiyeyim. Şef Defne çok lezzetli olmuş hepsi.
Ha, şef diyeceğim. Şef.
Evet. Çok beğendim.
Hayır, ben sana şef diyeceğim.
Çok güzel olmuş. Şimdi ne yiyeceğim? Sırada ne var? Ay hamburger de çok lezzetli görünüyor.
Sosis.
Pizza da. Hangisini yesem acaba? Hamburger mi, pizza mı, sosis mi? Hangisi güzel?
Dur bir, dur bir.
Hangisini önerirsin? Hamburger ve sosis. Peki. Tamam, ver bakalım.
Dur dur.
Sen bana pasta hazırla şimdi. Tatlı istiyorum ben.
Tat mısırımızı da koyduk mu?
Aa, evet, ondan da istiyorum. Ayıklar mısın onu? Nasıl ayıklanıyor?
Şöyle elimizle şu.
Wow.
Şu.
Wow, ne güzel.
Bakın.
Çok güzel. Onu da veririm.
Şöyle.
Siz yemek hazırlarken ben yiyeyim.
Tamam olur.
Teşekkürler.
Kahvemizi muz
Çok lezzetli. Muzu en son yerim tatlıdan sonra meyve.
olur. Kurabiye koyayım yanına.
Kurabiye tatlıyla verirsin.
Al bakalım.
Şimdi sen kurabiyeyi al istersen.
Hayır, bu tane daha var, alabilirsiniz.
Tamam, o zaman şimdi Defne'nin bana hazırladığı sosis ve hamburgerim.
Dur bir, o siz almayın da bende bir tane daha sosis var. Onu verin.
Bakar mısınız ne kadar lezzetli görünüyor hamburgerim. Yumuşacık. <laughs> Çok lezzetli. Eti de çok güzel. Bu da sosisli ekmek. Bu da çok lezzetli olmuş Defne. Ben karnım çok doydu ama artık tatlı istiyorum.
Şimdi
Tatlı. Tatlımı da yiyeyim gideyim ben.
alın.
Evet, tatlı da verin siz bana şimdi. Ben bir tane çilekli pasta, bir de turta istiyorum.
Turta. Tamam. Bunlar
Aa, turta istiyorum.
turta ne?
Bak şundan olabilir. Şundan olabilir. Bir de yanına donut istiyorum.
Donut.
Evet.
Muz koyalım yanına.
Evet, muz da koyun.
Bakın muzumuza.
Evet, muzumuzu da gösterelim. Soyalım.
Uy.
Wow. Çok lezzetli görünüyor. Evet. Muzumuzu da koy bakalım.
Muzumuz şurada kalsın.
Çok lezzetli. Hadi ver bakalım şimdi.
Şu beyaz çok güzel. Bunu koyacağım.
Tamam, hadi beyazı koyun. Sizin için beyazı yiyin. Dikkat et, dikkat et. Tamam, onu bana elime ver.
Şimdi ama daha yemek yapacak mısınız?
Çok lezzetli.
Daha yemek yemeyecek misiniz?
Yok, karnım çok doydu. Çok teşekkür ederim. Bu kafeyi çok beğendim. Bir daha gelmek istiyorum. Bir dahakine Barbie'lerimle geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Bakalım Barbie'lerim neler yemek isteyecek Defne Hanım'dan. Görüşürüz Defne Hanım. Elinize sağlık.
Bay bay.